Kuşluk vaktinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bir rivayette de Ramazan bayramı günü çıkıyor. Toplandı kadınlar, Efendimiz onlara vaaz etti. Ve buyurdu ki ya nisa en nebi, şey ya ya yühen nisa, ey kadınlar, tasaddakne, sadaka verin. Teşvik etti onları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Fe inni uritukunne ekthara ehlin nar. Çünkü bana sizin cehennemin çoğunluğu olduğunuz gösterildi. Onu oraya girmeyeceğim. Efendimiz böyle buyurunca tabii kadınlar e, ellerinde, işte gerdanlarında vesaire ne kadar süs şeyleri varsa eşyaları hepsini verdiler. Ondan sonra Bilal-i Habeşi radıyallahu anh orada topladı onları, ta sadakada bulundular. Kadınlarda böyle bir e, etkilenme vardır. Yani anlık da olsa böyledir. Yani diyelim ki anlıktır yani biraz. E, bir şey anlatırsın mesela, hemen ağlarlar. O anda bir şey kaptın kaptın diyelim. Ondan sonra bir, bir saat sonra geçer. Olabiliyor yani. Ee, diyelim yani filan konuda Gazze ile alakalı bir şey izlerler mesela. Tamam, onda hemen etkilenir ya işte bizim burada her türlü imkanımız şeyimiz var. Onların orada bir şey yok, şükürümüz yok, şükürsüzüz falan derler. Ondan sonra türlü yakınırlar. Sana da kafa sallamak düşer. Doğrudur dersin. Ama iki saat sonra bakarsın hiç olmayacak angarya bir işin peşine düşmüş. E, demin iki saat önce Gazze ile alakalı bir şey vardı diyelim gündem. Öyledir. Allah Teala biraz daha tabii o konuda yani dünyaya meyil vesaire gibi konularda e, zayıf yaratmış diyelim. Bundan dolayı da bize kızabilirler ama böyle biraz yani yapı meselesi, duygusallık tarafları önde olduğundan dolayı.